Dur ben bineceğim. Sen binme.
Tamam gel kanka gel.
Sen binme ben.
Gel bin işte bin.
Sen binme.
Bin.
<laughs> Binemezsin sen de.
Lan iki kişilik miydi araba?
Evet.
Ben de üzerine bindim arabanın. Hadi git. Aha ben de arabanın üzerindeyim. Dur Ayaz dur.
<laughs>
Bekle bekle. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün biz de Roblox çekeceğiz ve kanalımıza hoş geldiniz. Tıp tıs tıp tıs.
Tıp tıs tıp tıs. Kanalımızda ne çekeceğiz Ayaz?
Polislerden kaçma, hırsızlardan kaçma, polislerden yakalanma.
Tamam biz ne olacağız? Hırsız mı olacağız?
Evet, iki şey.
Ya, yaşasın kötülük diyorsun. Bas bakalım hadi hırsıza.
Evet.
Ne oluyor bakalım. Evet.
Buradan hırsız oluyoruz.
Aa evet bastık ve play. Bastık play. Evet Ayaz ben geldim. Evet play'e bas. Alt tarafı play, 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 play. Evet Ayaz tekrar tekrar basıyor. Evet işte bu. Evet Ayaz ne oluyor burada? Sen neredesin? Karşıdasın dostum.
Biz hırsız yerinde.
Hırsız yerinde miyiz?
Evet, şurada bir spor yapalım kanka gel.
Spor mu yapacağız?
Evet.
Ya biz hırsız değil miyiz? Suçlu muyuz? Bu ne yapıyor? Spor mu yapacağız dedi.
Hırsızız biz, hırsız.
Aa kapı açık, gel gel buradan. Free time. Gel gel neredesin? Buradan gel kaçalım. Bakalım kaçabilecek miyiz? Bu ne? Hapishaneden kaçmaca mı oynuyor?
Başka bir tane polis adam var.
Nerede var polis?
Arkadaydı. Sen ona bakma.
Tamam.
Sen yola git.
Kendi yoluma mı gideyim ben?
Evet.
Beraber gitmeyelim mi?
Gidelim ama.
Tamam beraber gidelim işte. Gizli geçidi bulalım. Aa gel burada bir tane kapı buldum. Gel gel. Vay bir tane tuvalet kağıdı geldi. Kapı açıldı gel. Vay. Aha ben kaçtım Ayaz. Çok çabuk oldu kaçma.
Ben de kaçtım.
Kaçmamız çabuk oldu. Ne yapacağız? Burada bir ateş yanıyor. Ateşe doğru mu gidelim?
Hayır.
Bu ne burada? Yangın var yangın.
Dur. Durar mısın başka? Dur.
Durdum durdum geliyorum senin ya. Bu tuvalet kağıdı ne benim peşime?
Ya beni yakaladı.
Bu mu polis?
Evet. Allah'ım yarabbim.
Lan tuvalet kağıdı mı polisti? Ya.
Hayır, senin arkadaki olan ya. Hapse attı. Bekle beni Allah'ım ya.
Dur ben de hapise girdim, ben de hapise. O çocuk mu tuvalet kağıdı mı hapisteydi?
Evet.
Vay ya tuvalet kağıdı şeymiş arkadaşlar. <laughs> Ben de zannediyorum ki polis gelecek adam meğersem tuvalet kağıdıymış ya. Gizlenmiş ya. Ben şimdi kaçacağım. Nasıl kaçacağım onu göstereceğim. O görür. Nerede bu? Kaçmış. Gel gel yine aynı yerden. Kanka taktiği biliyorum.
Neredensin?
Neredesin? Bir dakika sen buradan dönünce beni görecek misin? Neredesin? Gel. Burası karışık ya. Yukarı çık. Sen aşağıda mı kaldın? Bir yukarı çık bakalım. Benim karşıma çıkacaksın. Evet dostum gel gel. Ben yolu biliyorum. Buradan hemen kaçalım. Gel.
Sen birazcık durar mısın? Çok geri gidiyorsun.
Tamam. Hop bak bak şimdi ben buradan nasıl kaçacağım? Nerede o polis müsveddesi? Ortalıkta yok. Boş ver. Ben şimdi yakalarım.
Niye açılmadı şimdi? Az önce açılan kapı şimdi niye açılmadı? Tüh. Az önce acaba robot mu açtı kapıyı? Biz mi Oturdum ben, canım sıkıldı ya. Sen ne yapıyorsun dostum? Gel gel. Bir tane hırsız geliyor. Yemek verin ya bize, açız ya biz. Nerede bu? Sürünüyor adam ya. Gel gel. Şu bacadan tırmanmayı deneyelim. Bacadan da tırmanmıyor. Acaba nereye gitsek? Gel bakalım. Bu tuvalet kağıdı.
Dur beni bekle.
Buradayım buradayım. Tuvalet kağıdı kafa nerede? Aşağı inelim gel. Aşağıdan belki bir kaçış olabilir. Evet, oyun amacını tamamlamadık ama. Evet, oklar buradan göster. Oradan bu adam kaçıyor. Neyse, bu adam kaçıyorsa buraya doğru gel bakalım. Bu tarafta ne var?
Ama bu adam gitti geri.
Adam geri mi gitti?
Evet. Sen adamları terk et.
Evet.
Başko.
Tamam tamam, sen dolan orada. Ben oyunu heyecanlı bir şekilde o tuvalet kafayı arayacağız. Bakalım oyun nereye götürecek bizi. Tuvalet kafa neredesin? Hey hey. Sen ne yapıyorsun?
Arkandayım, gelmeye çalışıyorum.
Arkamda mısın?
Evet.
Dur oyun, evet, bence ne yapalım biliyor musun? Buradan yukarı çıkalım.
Olur, güzel fikir.
Vay, burada train yaptı, millet para kazanmış ya. Bak hep millet para kazanıyor. Train yap. Ne yapıyorlar bunlar burada para kazanıyor. Aa gel gel, şuralarda bak görevler var. Aa.
Başko.
Ot.
Yemek yiyeyim, dur dur.
Dur yemek değil, ben şuraya gideceğim.
Yemek.
Burada görevler varmış. Gel gel, boş ver görevleri. Aha. Aa burası ne? Dur şurada şu tarafa gidelim. Geliyor musun dostum?
Evet.
Gel gel. Bunlar hep dışarıda olan şeyler mi?
Evet.
Aa bu tarafta yokmuş. Burada kapalı köşe yine kız. Gel şu free alana çıkalım o zaman biz de. Şunlarla bir işbirliği yapalım. Gel. Hey dostum, ne yapıyorsunuz? Aa free alandayız. Gel Ayaz gel. Aa arkandan polis mi geliyor? Kim geliyor?
Polis o, polis polis.
Benim kovalıyor. Yo başka gidiyor.
Hayır, tişörtü polis diyorum sana.
Anladım, polis de beni kovalamıyor. Gel. Aa bak polise bak. Nereden kaçmaya çalışıyor? Bak taktik öğrenelim gel. Bak gördün mü polisi?
Orada.
Aa bak buraya çıktı. Buradan da böyle gidiyor. Aa taktiğe bak.
Ben yaptım.
Gel gel bak.
Yapacağım.
Polisten taktik öğrendik. Gel gel. Aa dur bakalım. Tellere çarpma, tellere çarpma.
Of ya birisi.
Öleceksin. Elektrik var orada. Dur ben yardım edeyim sana. Dur. Bir dakika, ben nasıl atladım ya orada? Aa sen öldün Ayaz. Görüşmek üzere.
Ya babişko hayır gitme lütfen.
Tamam tamam ben buradayım. Dur şu polisten taktik öğreneceğim, bekle. Zaten gidemedim ki burada. Görüşme alanına geldim. Sen gel, çık dışarı gel. Görüşme alanındayım bak.
Öf ya.
Aa bu da polis değil, hırsız bu. Buraya kadar geldi. Ya burada mahsur kaldık. Elektrikli tel.
Öf ya babişko. Keşke beni bekleseydin.
Tamam bekleyeceğim ben.
Ne suçun oldu ne?
Geliyorum geliyorum, bekleyeceğim seni. Hadi gel. Buradayım dostum.
Aman yarabbim ya.
Geliyor, bekle bekle geliyor. Aa polis, bu da polis değil. Aa buradan şöyle bir şey atlayabilir sanki. Dur bakayım, aklıma bir şey geldi. Aha bunun yukarısına çıktım. Ah tele çarptım. Telde elektrik var. Elektriğe çarpınca şu polisin yanına gideyim ya. Hey polis.
Başka bir hırsız. Niye kapıyı açmaya çalışıyorsun?
Çünkü ben artık dışarıdayım. Hey polis, ne yapıyorsun dostum? Polise bir selam ver. Hey zavallılar, ne yapıyorsun? Aa polis gördüm burada. Bu da polis kıyafeti giymiş. Aa onu öldürdü mü, ne yaptı? Ben burada mahsur kaldım yalnız ya. Sen başka çıkışlar ara istersen.
Hayır, dünyaya gelmiş diyor. Artık öğrendi. Bir de bana yapma.
Tamam gel gel yapalım, gel gel tamam. Evet arkadaşlar, Ayaz sinirlendi. Sanki ben çok bir şey yapmışım gibi girdim buralara, kaldım burada, ne çıkabiliyorum ne gidebiliyorum. Neredesin dostum, geldin mi?
Ya gelmedim ya sorma.
Bakayım dur, ben senin yanına geleyim, dur bari, böyle olacak iş değil. Ben senin yanına geleyim bari.
Ben de kafandan zıplayayım, olur mu?
Olur olur gel. Bak geliyorum şimdi senin yanına. Nasıl geleceğim biliyor musun? Aha öldüm.
Ölerek gel bari.
<laughs> Bayıldım.
Bari ölerek gel, ölerek.
Bayıldım orada, gördün mü? Burada parayı nasıl kazanacağız?
Gördüm.
Neredesin sen? Bekle beni.
Bu dışarıdayım ya. Çıkış kapının orada.
Sakın dokunma diyor bak oraya. Dokunma, yumruk atma. Dur çıkış kapısını, ben çıkış kapısını bulana kadar geliyorum. Bekle bekle. Nereden gidiyorduk oraya acaba? Evet arkadaşlar.
Joystick'i versene, joystick'i.
Joystick yanında, orada oynayı alabilirsin. Al joystick. Aa zil çaldı, ben şuradan karşı gideyim. Neredesin?
Hayır gitme oraya.
Gel gel içeri gel, içeri bak, buradayım, yanındayım zaten, gel.
Gel babişko. Ya duruyor sonra.
Gel gel buradayım buradayım, bak arkandayım, gel. İşte buradayım. Hello. Ne yapıyorsun? Geldim. Bak level 1'iz biz. Burada ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne yapmamız lazım?
Bak burayı aç, aç diyor. Basıyorum açılmıyor. Neden? Aa açıldı. Gizli geçit.
Burada Piki var, Piki söyleyeyim.
Dur gizli geçit. Piggy mi?
Evet.
Vay gizli geçide girdik arkadaşlar.
Piki var burada. Dikkat et.
Boş ver Piggy'yi. Piggy'yi ben şimdi kaçarım. Yerim Piggy'sini. Aha.
Öldürür o seni.
Buradan yukarı çıkabiliyoruz mu? Nereden çıkacağız?
Çıkamaz, çıkma, çıkma. 2 saat Piki'yi bekle.
Dur dur Piggy'yi beklemeyelim. Gel gel buradan.
Piki'yi bekle ya.
Aha you escape dedi. Kaçtık herhalde. Gel gel. Herhalde ay bak şu arkadan aşağıda harita var, harita. Gel buradan merdivenden çıkalım. Vay dostum. İşte kaçtık. Araba var burada. Araba kimin?
O parayla satılıyor. Parayla satılmıyor.
Kaçtık.
Gel gel.
Bindi bindi ama o bindi.
Ben dur.
Tüh ya bak sana inandım.
Ama yeni
Polis geliyor. Gel polis geliyor bak çabuk. Neredesin sen Ayaz?
Anam kaçırdım, kaç.
Gel gel gel. Gel benim yanımdan gel. Benim arkamdan gel. Polis yakalayamayacak bizi bak görürsün. Gel benim yanımdan.
Geliyorum.
Geldin mi?
Evet.
Şu dağı açtık mı İstanbul'a geldik. <laughs>
Evet ama araba lazım bize. Kaçmamız gerekiyor.
Tamam kaçarız kaçarız. Biz şimdi ilk başta şu arabalı olan sıkıntıları atlatalım. Evet gel gel şu dağa taşa bir tırmanalım. Vay be arkadaşlar, gördüğünüz gibi hapishaneden kaçtık. Hapishaneden kaçtık ama bunun sonucu ne olacak? Merak ile bekliyoruz.
Sonu yok onun, sonu yok.
Sonu yok mu bunun? Gel gel dostum, buradayım.
Ya gelmeye çalışıyorum şu kaydan.
Ya sen de hiçbir yerden gelemiyorsun. Şu joystickle oynama dedim kaç defa sana.
O geldim zaten oynayacağım ya.
Tamam hadi devam edelim. Dur burada görevler var. Şu haritaya ben bakayım bir merak ettim. Haritada birileri... Gel gel şurada bir para kazanacağız herhalde.
Ama arabadan gidelim ya, öyle olur.
Evet.
Bence.
Bakalım neredesin sen? Arkam.
Arkadayım, gel gel.
Oo dostum gel gel burada bak bir hırsızlık yapacağımız herhalde bir mekan var. Gel mekan basalım senle. Evet arkadaşlar çayır çimen gidiyoruz. Polisleri atlattık. İstanbul az kaldı. Dağın tepesini geçin dedi İstanbul.
Arabayla gidelim hadi. Anam öldüm ben.
Oha. Öldün mü?
Evet canım istiyor öyle. Ama para kazandım.
Aha. Bana ben de para kazandım. Ne parası kazandık? Hayır canımız gitmiyor ya. Canımız var.
<laughs> Bakarsın sen ne oldu? <laughs>
Gel gel gel. <laughs> Evet ben mal gibi yürüyorum. Mal yürüyüşü bak mal gel gel. Aha araba. Aha düzeldim. Düzeldim. Gel gel dostum bak burada bir şey var. Oo silah atış yeri var. Burayı soyabiliyoruz mu? Camdan sulandım silahlara. Bakalım dur neyse şuraya bir gidelim. Şurada bir yer ama ilk önce gel bir şuraya bakalım Ayaz.
Başka bak şey, başka beni takip et beni.
Evet gel gel. Tamam silah alacağız. Aa silah olan yere geldim Ayaz gel.
Burada mı?
Evet bakalım. Oo para istiyor. Bizim hiç paramız yok. No. Dükkanda kimse yok. Dükkan soyamıyoruz. Ne biçim hırsızız ya biz. Böyle hırsızlık mı oldu? Geliyorum geliyorum.
Başka gel araba çalalım.
Araba mı?
Boş ver parayı, araba çalalım babişko.
Tamam araba bakın. Aa gel gel burada bir görev var. Gel görevi yapalım gel. Bak burada bir donut yiyilmiş bir donut görevi var sanki. Görev mi yapacağız? Bunun girişi nereden? Aa burada çalışan bir kız var. Herhalde kasaya soracağız. Bak donut. Hey dostum bize donut. Neredesin?
Geliyorum.
Dur. Aa. Dur dur. Hol. Bu ne?
Babişko ben yapacağım. Çekil önümden.
Tamam yap ya. Ne oldu? Sen de Y'ye bas. Ya şu çocuğu dövelim. Bu çocuk nereden çıktı? Bir dakika ya. Bir dakika dur. Çekil Ayaz oradan.
Aldım ben bundan aldım.
Çekil. Aldı mı? Para mı aldın? Donut mu? Dur ben şu çocuğu dövüyorum. Nerede bu çocuk? Çocuk kaç? Çocuğun arabası da varmış. Lan çocuk
Aşkım.
Arabanın üstüne atladım. Vay, gel gel, dur dur, geliyorum bir dakika.
Bakar mısın bir gel. Gel bir. Ben bir şey aldım, bir şey.
Ne aldın? Donut mu aldın?
Evet bak.
Vay, ye onu ye. Karnımız acıkmış herhalde, dur. Burayı soymayacak mıyız ya?
Yedim ben. Güzelmiş tadı ha. Abla bana ver. Önce sen çeker misin?
Ya çekilir misin? Kavga ediyor. Donut kavgasına girdik. Benim param niye yok? Ben parayı harcam. Aa, aldım. Aldın mı? Almışım. Yiyeyim o zaman.
Ben
Yedim. Yedim, güçlendim. Ne, enerjimiz mi arttı? Ne oldu? Gel.
evet, enerjim artıyor.
Oo gel Ayaz gel. Burada bir helikopter, kamyon mamyon buldum. Neredesin?
Helikoptere bineyim. En güzeli.
Kullanabiliyoruz mu?
Kullanabiliyoruz tabii.
Oo gel ver. Bakalım bakalım.
Ben yemeğimle çıkacağım.
Ben askerliğimi pilot. Aa, burada para var. Şu parayı alalım. Ayaz.
Alamazsın. O gerçek para istiyor.
Ha, bunu kullanmak için para mı?
Evet.
Dur, atla sen de. Bin. Şimdi gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Böyle kaldık.
Evet, onu bilmeyeceğiz.
Nasıl ineceğiz?
Sadece şu arabaya bindi bir tane takipçi.
Aa, ben düştüm. Öl. Aa, bayıl. Ha, bunların hepsi paralı. Anladım. Bunlar hep para. Para binerek bunları alacağız. Anladım Ayaz. Neyse biz donut yemeye devam edelim. Donut yiyoruz, başka bir şey yapmıyoruz. Gel o zaman gel. Yayan devam. Aa, garaj gördüm. Garaj. Ta ileride garaj var Ayaz. Garaja doğru gidersek orada bir şeyler olacağına inanıyorum.
Evet ama ben yemeğimi yemeyeceğim çünkü en sevdiğim o pancake.
Pancake mi? Donut o. Dunkin Donut.
Hayır, değil.
Tamam.
Pancake.
Pancake mi?
Evet.
Bu ne? Araba geçti. Bak koşarım lan, gel buraya. Al şunun arabayı çalayım. Dur bekle.
Gel gel.
Gel gel binelim gel.
Ben de bineceğim. Ben de dur dur ben bineceğim.
Gel gel.
Sen binme.
Tamam gel kanka gel.
Sen binme ben.
Gel bin işte, bin.
Sen binme.
Bin.
<laughs> Binemezsin sen ya.
Lan iki kişilik miydi araba?
Evet.
Ben de üzerine bindim arabanın. Hadi git. Aha, ben de arabanın üzerindeyim. Dur Ayaz dur. Bekle bekle. Ben arabanın üzerinde gidiyorum. Ama ben gözükmüyorum orada.
<laughs>
<laughs> Benim ekranda arabanın üzerindeyim. Ayaz indin mi?
Evet, ben burada duruyorum.
Ya. Evet arkadaşlar, Ayaz benim. Atla aşağı, atla aşağı.
Hadi bekle. Hayır.
Atla aşağı git.
Hayır.
Vay arkadaş.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Ayaz'ın yaptığı işi görüyorsunuz bana.
Kaçacağım.
Yarı yolda bıraktı beni. Arabanın üzerinde beni attı. Yarı yolda beni bıraktı gitti, görüyorsunuz işte. Arkadaş dediğim böyle olur. Değil mi?
Evet ama atlayacağım şu an. Şu arabaya bineceğim.
Vay, burada bir motor var, onu bile alamıyorum.
Aşk onu alamazsın.
Evet, her şeye para istiyorlar maalesef.
Ama benim yanıma gelme. Otobüs paraya binmek. Şu Şu arabaya binmek istiyorum.
Evet geliyorum arkadaşlar, kaçtık ama kaçmaz olaydık. Hapishane günleri daha iyiydi. Ayaz'a da güvendik, kaçtık. Bak bankayı soymuş biri 3000 dolar. Bankayı soymuş biri 3000 dolar diyor. Ne yapacağımızı da bilemiyorum. Bir yer soymam lazım. Aa, burada bir kasa var. Evet Ayaz, yolun ortasında kaldım. Beni bıraktın. Bekle bari. Bekle beni, geliyorum. Neredesin? Bekle bekle bari. Virajı dönünce geliyorum. Bana doğru gel. Gördün mü beni?
Hayır.
O kadar çok ileri, o kadar çok ileri gitmişsin ki.
İleri doğru diyorum. İleri doğru.
Bekle beni. Ha, ben seni gördüm. Bekle bekle. Şu sensin galiba.
Evet.
Evet, ta ileride biri var ama. O sen misin?
Benim o, bendim.
Dur bekle bakayım. Bekle beni, bekle dur. Bekle, gitme. Geliyorum.
Ta ileridesin. Görüyorum ben seni.
Ha geliyorum. Ya yayan yürü sanki oyunu yayan bitirdik arkadaşlar ya.
<laughs> Ya.
Hapishaneden kaçma görevini yayan bitiren ilk
Şu an artist yapıyorum. Artist, artist.
artist mi yapıyorsun bana?
Evet hadi gel yakala.
Yoruldum yoruldum ya, yoruldum yoruldum vay arkadaş.
<laughs> Ya.
Yoruldum, bu kadar şey yordun beni.
Seni başka bakalım sen kadar koca koca mal mal diyor.
Yordun beni, yordun beni. Bekle kaçma, bekle kaçma.
Evet, mal mal gidiyorsun, mal mal.
Mal mal geliyorum diyor bana. Bir de mal mal dalga geçiyor benimle. Arabayla beni bıraktı kaçtı. Arabadan attı beni. Sen nasıl arkadaşsın? Nasıl dostsun? Pis arkadaş.
Ya, hayır.
Geldim geçtim seni.
Gelme, dur dur. Bir saat.
Evet tamam. Ben hızlı koşabiliyorum. Çünkü ben...
Yavaş dur lan.
Niye biliyor musun? Hızlı koşuyorum.
Bekle, dur dur dur.
Arkadaşlar Ayaz'a shift tuşunu daha söylemedim.
Çok dur, çok dur, çok dur, çok dur, çok dur.
Ayaz 4 yaşında. Shift tuşunu daha bilmiyor. O yüzden ben hızlı koşuyorum. Çaktırmayın.
Başka ya durar mısın ya?
Tamam gel hadi.
Yürüyemiyorum.
Hadi gel. Bu videomuza burada veda edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.
Başka oyun.